Hmm. Ha. Ha. Sizinkilerin hepsi Volvo mudur? Hmm. Demek öyle ha. kırk beş sene sonra o kadar yaşayacak mıyız? De ki yaşarsak dik geliriz, ölürsek yatay geliriz. E, teyzeoğlu şimdi biraz sonra televizyon, telefon kapanabilir. Köyde doğru çekmeyi. Görüşürüz ha, kendine iyi bak. Allah'a emanet ol. Her taraf sararmaya başladı.
<clears throat> Sonra da bitmiş daha. On güne tamam.
On güne biçilir mi de?
Biçilir.
He?
Biçilir.
Demek ki yedinci ayın biri
on beşinde falan bitiyor aslında ya.
on beşini buluyor mu?
Onunda, on beşinde, ha, babamdan ne olsa bir hafta şey der.
Bura bayağı olmuş ya.
Bunların ikisi de Salim Emin'in. Üstteki de alttaki de. Burada onun.
Şimdi bu buğday diyelim ki şey arpa buğday neyse.
Arpa burası.
Diyelim ki yedinci ayın on beşinde oldu da sen otuzuna kadar sakladın onu. Dökülme yapar mı?
Ya şeye zaten biter için bırakıyorlar kurusun. Normal ellenmişsen biraz daha şey yapıyorum da biter daha çok kurusun diye. Daha fazla kuruması daha iyi.
Yani ne kadar iyi kurursa o kadar iyi.
O şeydeki de bak. Teki ağaç var ya o soldaki.
Evet.
O teki ağacın olduğu yerde adam girmiş. Kimden almışsa artık.
Ha boğazı mı diyor?
T karşıdaki burada burada.
Aha.
T yamaçtaki o davarın üstü de
Hmm. Komple mi orası?
büyük şey olan yer belli. Ortadan büyük.
Aha köyü. Al işte.
Anki köye geldi.
Bak. Köyü gördü hadi.
Demin iki sefer orada düştü ya. Bunu kapattım. Bir yöne düştü, bir de böyle düştü. Şimdi burada bir daha düşmesin. E, suyu yavaş yavaş çekiliyor.
Kuraklar artmaya başladı ya.
Evet. Yaşar abi bugün tek başına gidiyor. O da İzmir, otuz beş İzmir.
Ha, bu,
O şey var bizim. Mevlüt var, Gafur Emin'in oğlu. O İzmir'de oturuyor da burada yazın geliyor da.
bu muydu?
Hmm. İnşaat bir şeyler bir şeyler yapıyor adam. Elinden de her iş geliyor vallahi.
Gafurlar gelmiş.
Araba orada. <clears throat>
Motor da orada.
Orada orada, öteki de orada. Öbür araba yok.
Taksiler yok.
Taksi yok.
Taksinin ikisi de yok herhalde.
Öbür köy tren orada.
Orada mı?
Biraz bu yan kenara koymuşlar da öteki yok.
Onlar gelmemiştirler daha. Saat on ikide şeydi. Uçak on ikideydi. Cuma yıkıldılar. Cuma'dan sonra oğlanı götürmüştüler belki şeye. Ondan sonra Cuma yıkılar çıkarlar. Şimdi, onlar şimdi yoldadır.
O şey Hafız abi de gitmiş, belki işleri vardı.
Öyle böyle duyarsalar.